Almina ne yapıyorsun?
Baba bebeğine bak.
Nereye bindin sen?
Baba baba bebeğine bak.
Aa, ne?
Bebeğim.
Aa, ne o köpek balığıymış bu.
Evet.
Bindiğin şey köpek balığıymış ya kızım. Aa.
Çocuk bana
Efendim?
Çocuk bana.
Öyle mi?
Evet.
Oy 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 oy.
Ay,
Hay. Kız ne yaptın öyle?
baba benim poponu acıktı.
Aha, bak bakayım.
Bu poponu açsana.
Öyle mi? Al bakayım.
Evet. Bekle sonra da.
Hadi koşmaya devam. Nereye?
Bana biliyorsun.
Düşme ama dikkat et ama. Burası neresi?
Bu bana çöktü.
Nasıl çıkacaksın oraya?
Bak bunu bir bak.
Hı hı. Evet.
Hadi baba beni çağır.
E, bu sallanmaz ki ama. Bu sallanmıyor ki hayatım. Bu bozuktu, hatırlıyorsun değil mi? Aa, sallanıyor, sallanıyor. Dur, bir şeyler oluyor. Oluyor, oluyor. Bu kadar sallanıyor. Çok sallanmıyor.
Baba ben burada evde bye bye.
Aha, bay bay mı? Gidiyor musun?
Evet.
Tamam, oradan iner misin? Buradan düşersin. Evet, haydi. Nereye doğru gidiyorsun? Ha, o ne?
Bir tadilat.
Kaydırak mı? Nasıl kayacaksın bakalım?
Göstereyim şimdi.
Aa, dikkat et ama. Hop. Haydi bakalım. Şuradan ortadan yürü. Ortadan. Kafana takılma sonrası dikkat et. Kafanı eğ. Aferin.
Haydi gel kızım. Aferin. Aferin sana ya. Aferin sana. Hadi tekrar.
Yok baba.
Yeter mi?
Yok.
Hadi kapatıyorum ben. Bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kal.
Hoşça kal.